Bu videoda AutoCAD Mechanical'ın sunduğu ölçülendirme araçlarına bakacağız. İlk olarak ekranda gördüğünüz lineer ölçüyü yaratıyoruz. Dikkat ettiyseniz ölçü çizgileri ve yazısının rengi otomatik olarak belirlendi. Aynı zamanda belli bir mesafeye de kenetlenmiş oldu. Bu özellik mesafe kenetlenme özelliğidir. Bu mesafe seçenekler tarafından belirlenir. Şimdi de diğer ölçüleri tanımlamaya devam edelim. Yeni ölçünün yeri ile var olan ölçünün yeri birbirine çakıştı. Buradaki sorunu engellemek için AutoCAD Mechanical yeni özellikler ve seçenekler karşıma çıkardı. Şimdi de birden fazla ölçünün aynı anda yerleşimine bakalım. Otomatik ölçülendirme diyalog kutusunda öncelikle ölçülendirme tipini seçmem lazım. Daha sonra ölçülendirmede kullanılacak olan nesneler seçilir. Bu bir temel çizgi ölçülendirmesi olacağı için ilk ölçünün başlayacağı noktayı göstermem yeterlidir. Daha sonra imlecimi hareket ettirerek farklı yerlerde ve eksenlerdeki ölçülerin ön görünümlerini alabilirim. İstediğim ön görünümü bulduktan sonra imleci işaretliyorum. Otomatik ölçülendirme ile fazladan ölçülerde yaratmış oldum. Dolayısıyla bunları kaldıracağım. Şimdi buna bakalım. Ölçü kırma ya da ölçü kırpma özelliğiyle bir ölçüyü seçip daha sonra bunu ortadan kaldırabilirsiniz. Şu anda burada görmüş olduğunuz ölçüleri kırmış oldum. Şimdi yapmam gereken bunları silmek. Ancak burada AutoCAD'in normal silme komutunu kullanmıyorum. Power Erase adı verilen komut ile ölçüleri seçiyorum. Bunlar silinecek olan ölçüler. Komuttan çıktığımda otomatik ölçülendirmenin de otomatik olarak yerlerinin hizalandığını göreceksiniz. AutoCAD Mechanical'ın ölçülendirme özellikleri bununla bitmiyor. Şimdi sırada zincirleme adı verilen bir ölçülendirme tipi var. Bunun için Power Dimensioning komutunu kullanacağım. Komuta girdikten sonra alt özelliklerinden Chain özelliğini seçiyorum. AutoCAD Mechanical öncelikle hangi ölçüyü yeni ölçünün izleyeceğini soruyor. Ölçüyü işaretledim. İkinci ölçünün yerini gösterdim. Böylece onun devamında yeni bir ölçü yaratılmış oldu. Bu ölçü bir referans ölçü olacak. Bu tanımlamadan sonra geçme listeleriyle ilgili ya da geçme özellikleriyle ilgili kısma gelebiliriz. AutoCAD Mechanical ölçüler üzerinde geçme bilgilerinin tanımlanmasını ve daha sonra geçme özelliğine sahip ölçülerin bir tablo olarak alınmasını sağlamaktadır. Ölçüme çift tıklıyorum. Şerit menüden geçme özellikleriyle ilgili kısmı seçiyorum. Bu seçenek benim istediğim seçenek olmadığı için diyalog kutusuyla istediğim seçeneği seçmem mümkün.
Geçme diyalog kutusunda istediğim tipi seçiyorum ve özelliğini tanımlıyorum. Aynı şekilde bir başka ölçü üzerinde de geçme bilgisi tanımlayalım. Benzer işlemleri yapıyorum. Tipini seçiyorum ve geçme bilgisini tanımlıyorum. Şimdi başka bir şey yapalım. Bu iki ölçünün geçme bilgilerini bir tablo olarak alalım. Bunun için geçme listesi özelliğini kullanabiliriz. Yapmamız gereken komuta girmek ve tabloyu çizimde istediğimiz yere yerleştirmektir. AutoCAD Mechanical ilgili çizim sınırı içerisinde yer alan ölçülere bakar ve bunları tarar ve geçme bilgisi olan ölçüleri tabloya ekler. Şimdi de yeni ölçüler ve bu ölçüler üzerinde yeni geçme bilgileri tanımlayalım. Geçme listesinin nasıl değiştiğine bir bakalım. Bunun için yine otomatik ölçülendirme komutunu kullanıyorum. Bu sefer simetrik seçeneğini görüyorsunuz. Ölçüleri yerleştirdim. Gereksiz olanları sildim. Şimdi ölçüler üzerinde yeni geçme bilgileri tanımlayalım. Bunun için ölçüyü seçiyorum. Daha sonra şerit menüden geçme bilgisini tanımlıyorum. Komuttan çıkar çıkmaz AutoCAD Mechanical geçme listesinin güncellenip güncellenmeyeceğini bana soruyor. Dikkat ederseniz yeni ölçülerdeki geçme bilgileri de tabloya otomatik olarak atanmış oldu. Son olarak pah ölçülendirmesine bakalım. Komuta girdikten sonra pahı seçmem istenir. Seçtikten sonra da karşıma çıkan diyalog kutusunda pah ölçüsüyle ilgili özellikleri tanımlayabilirim. AutoCAD Mechanical çok yetenekli ve çok önemli ölçülendirme özellikleriyle çizimlerinizi çok daha hızlı bir şekilde üretmenizi sağlayan araçlar size sunuyor.